Fransız Devrimi.
Vay be, bu benim hayatımda gördüğüm en büyük ev.
Burası Versailles Sarayı, Marie Antoinette'in evi. Kendisi bir konuda oldukça meşhurdu.
Pasta! Ben pastayı çok seviyorum.
Marie Antoinette pastayı ne kadar çok seviyormuş Bay Peabody.
Aynen öyle. Marie özellikle şeker hamuruyla kaplı şeylere karşı müthiş iştahlı bir kadındı. Ama pahalı damak zevki onu eleştiri hedefi haline getirdi.
Neden?
Çünkü Sherman, Marie'nin saltanatında Fransa halkı aşırı derecede fakirdi.
Azıcık ekmeğin var mı?
Hayır, aşırı derecede fakirim.
Kremalı pasta alabilir miyim?
Meyve.
O şey, meyveli değil. Kremalı pasta istiyorum.
Meyve.
Belki de saçı yüzünden beni duyamıyordur.
<laughs> Sherman, kraliçe demek istiyor ki...
Ah, o zaman pasta yesinler.
Ve kraliçe fakir Paris halkının ekmek bile alamadığını duyunca şöyle dedi. O zaman pasta yesinler.
Hayır.
Evet, kulaklarımla duydum.
Bu bir skandal. Bu bir hakaret. Kahrolsun kraliçe.
Kahrolsun monarşi.
Sorun. Ne tür bir pasta?
Vive la révolution! Vive la révolution! Ya majesteleri parti yıkılıyor. Ama artık Sherman ve benim maalesef... E, Sherman? Sherman? Sherman! Sherman? Sherman! Gel Sherman!
Merhaba Bay Peabody.
Ne yapıyorsun sen burada?
Diğer pastaları da deniyorum. Mesela şuradaki krema kaplı ve içi çilek dolu. Tadı hmm, çok güzel, olağanüstü.
Sherman, neden Fransız devriminde yanımdan ayrılma dediğimi hatırlamıyor musun çocuğum?
Çünkü Fransız devriminden sonra Terrier devrimiydi.
Yaklaştın. Peki yavrum evladım, Fransız devriminden sonra ne geliyor? Terör dönemi.
Aristokratları yakalayın!
Kraliçe ve onun aristokrat dostları açgözlülüklerinin cezasını verecek. Onları birer köpek gibi geberteceğiz. Önce şundan başlayın.
Bay Peabody, ne yapmam lazım?
Hiçbir şey yapma Sherman. Sen bir şey yapma çocuğum.
Ama Bay Peabody.
Her şey yoluna girecek Sherman. Sen olduğun yerde kal. Elleme.
Uçurun kafasını!
Bay Peabody! Ah.
Kavun mu? Meyvelerin en adisi. Bu kavunla beni aşağılamaya kim cüret ediyor? O köpeği yakalayın!
Bay Peabody, nasıl kurtuldunuz?
Çok basit Sherman. Lahım kapakları arasındaki mesafeyi fark ettim. Giyotin platformunun tam altında bir tane olması gerekiyordu. Sepetin altındaki gevşek tahtayı gördüm. Güneşin gözlüklerinden yansıyan açısını hesapladım. Bir an celladın gözü kamaşacaktı. O çaldığım celladın kavunu tahtayı eğmek için bana ağırlık kazandırdı ve çıkışımı kolaylaştırdı.
Vay be, harika.
Harika değil. Hem kendimi kurtardım hem soğukkanlıydım.